Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, ben isa önel. Evet, bugün abi öncelikle parmağım yine kameraya girdi. Elbise al diyenlere gelsin bu. Bak, nadir var, destansı var, işte efsanevi almak nasip olmadı. Efsanevi almayana kadar skin giymeyeceğim. Belki efsanevi alsam da giymem çünkü bu bana çok iyi geliyor bu elbise. Sonra yani giyseydim buradan ya bunu giyerdim ya bunu. Ya da bunu giyerdim. Ama efsanevi gelmedi, ondan almayacağım hiçbir şey. Yani skin giy. Skinin yok hala. Öyle diyenler skin namına. <laughs> Öyle diyenler yani öğrensin. Var yani abi ama giymiyorum. Şimdi yeni maça giriyoruz. Haydi. Nereye bulacak bize? Oy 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 oy. Direkt 16'ya girdik bak. Ciddiyim, direkt 16'ya. Benim taktiğimi izleyenler bilir zaten. İzle şimdi. Bak. Git abi, git abi, git abi, git abi. Gidin gidin, mal gibi gidin askerler. Aferin askerler. Oha lan, gidiyor millet. Az siktir. Atmayın beni, sikerim belanızı. Bir yumruk atsa var ya. Hoppa lan, ananı sikeyim. Orospunun evladı ya. Bu yumruk şeyini acilen oyundan kaldırmaları lazım. Yani çok saçma, çok saçma abi, çıldıracağım var şimdi, telefonu kırar. Amına kodumun ne yapmışız sana yumruk atıyorsun? Ya bak ya. Çok saçma yani, biz de bir 7 lira 10 lira yatıralım oyuna, istediğimiz herkesi oyundan düşürelim amına. Şimdi parmağımı ekrana değdirmemeye özen gösteriyorum. Ama değiyor işte. Bak gördün mü? Orospu çocuğu millete yumruk attı. Ben onu gördüm. Oraya bakarken yanlışlıkla gittik işte. Gitti millet, gitti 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 gitti. Millet gitti, millet gitti. Atla. İmlecini de sikeyim, parmağım ekrana gelmesin diye imleci. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Baştan gidemem, baştan gidemem. Bekle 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 bekle. Kurtul, kurtul. Tamam. Abi ne oldu ya? Bir dakika. Reklam verecek yüz. Amına oyun da benim kıcıma yapıyor artık, reklam vermedi. Ya saçmalığa bak ya. Saçmalık saçmalık, Allah'ıma saçmalık ya.
Orada tam gideceğiz. Belki de o win'i alırdık. Belki alırdık yani. Yumruk atıyor piç. Burada desen bilmiyorum, hala gitmeden adamlar gidiyor, bitiriyor. Bak şimdi kusursuz oynayacağım. Bak tamam, bu oyun kusursuz oynayacağım. İzleyin bak. İzleyin görün. Bak ittirmeyin, ittirmeyin, ittirmeyin. Yavaş yavaş yürüyelim, gidelim işte. Hayır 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 hayır, bir dakika. Hoppa geldik. Ya imlecini de seveyim ya. Millet hepsi gitti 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 gitti. Hayır! Ya oğlum yapma ya. Abi bugün çok gerginiz. Bilmiyorum niye ama. Ya dur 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 dur. Yine bitti, yine bitti. Amına kodumun oyunu. Çık amına koyayım, çık, ayrıl da gitti, ayrıl da gitti. Orospu çocukları nasıl seviniyor ya, ayrıl nerede amına. Şimdi durdurayım, şimdi kesin reklam ver. Şimdi verdi. Bir dakika, bir çark çevirelim. Bir kendimize gelelim. Sonra bir girelim bir dakika. Bugün çok gergin başladık. Bilmiyorum, herkes bize mi oynar amına koyayım. Oy oy oy. Ananı bacını gitsene bir tık daha. Efsanevi alıyorduk. Oğlum saçmalık, bile bile oyun bana vermedi ya onu. Tam gelmiştik ucuna, reklamını sikerim. Tam ucuna gelmiştik aga, bilerek böyle yaptılar. Oyunda hile var, gördünüz mü? O çark giderdi abi, giderdi efsaneviye. Bilerek vermediler efsanevi bize. Efsanevi mefsanevi her şey efsane. Yani hayal ürünü. Bize önemli olan şeyler espriye bak. Bize önemli olan şeyler bu, hani öpücük falan var, yumruk var. Bunları alalım, yeterli bizim için. Çekil çekil. Oo, en başlara geldim Allah'ıma. Birisi yumruk atarsa bak ciddiyim sikerim. Oruç. Oğlum niye yumruk atıyorsunuz ya? Bak adamların, milletin emeğine yazık. Ciddiyim, milletin emeğine yazık ya. Yazık, dur bir daha o hareketi yapayım. Hayır hoppala, gördünüz mü? Burada bu hareketi artık yapıyorum hep. Tamam. Bak bu oyun ilk defa, bak 3 oyun mu oynadık? Kaç oyun? İlk defa ilk 16'ya kalamadım. Abi saçmalık saçmalık. Üst üste yani. Yapmamamız için üst üste aynı parkurlar, aynı parkurlar.
Orada o orospu çocuğu çarkta hile var. Ben biliyorum, bir hile döndürüyorlar orada. Yoksa amına 5 elmas da ne? Orada efsanevi vardı, efsaneyi ver. Vermedi işte. Yeni haritayı buluyor. Yine 8 kişi gideceğiz. Kesin yer bak, kesin gidemeyeceğim. İzleyin, kesin gidemeyeceğim. Kesin. Neye yetişmeye çalışıyorlar anlamıyorum ki, bir hırs bir hırs. Kurtul. Ba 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 amına kodumun şansı. Ya. Değdirme arkadan ananı Tam gidiyoruz, arkadan ayağımıza mı vuran desen. 4 kişi gitmiş. Allah'ım lütfen. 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 Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Oo geldik. 7 kişi. 8. ben olmalıyım. Ben olmalıyım. Oy. Abi gerçekten yani. Hadi şimdi birinci. Bak nereye verirse alırım diyeyim. Aqua Park belki alırız. Sonra ver lan bir yeri ver, alacağım. Biraz güveniyorum kendime. Şimdi gelin. Aqua Park verdi şansıma amına, göt olacağım. Alamazsak büyük götüz. Bu arada burayı da bazı hilesini öğrenmişler. Kısa yoldan gitme falan. Abi adamlar prosu olmuş gerçekten de ya. Ay ananı bacını. Ya yapma ya. Millet gitti gitti. Millet gitti amına koyayım. Yazık oldu oyunumuza. Haydi haydi. O hareketi yapmadan büyük ihtimalle yetişmeyeceğiz. Bak gördünüz mü? Adamlar buradan geliyor şöyle. Hayır. Az kalsın. Az kalsın yine göt oluyorduk. Bir dakika. Bak bak bak, piçi görüyor musun? Bak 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 neler yapıyor neler. Amına kodumun oğlu. Bu şeyleri kaldırmaları lazım ya. Çok saçma. Baksana adama uçuyor amına. Kurtul. Biliyordum. Buğra. Türk herhalde. Tamam sevincini de geç amına. Neye sevincini izletiyorsun 2 saat bize ya. Şimdi bir kere daha gireceğiz. Abi bak. Bu oyun yapalım. Bu zaten bugün çok gergin olduk yani. Yeterince gergin olduk. Bu oyun bir win alalım, bir win alalım, bir taç alalım, bir kazanalım, öyle dönelim haydi.
Geliriz ya, burayı geçeriz. Sıkıntı yok. YouTube isaönel ilerliyor. YouTube isaönel. Birçoğu mal oradan yere düştü. YouTube isaönel efsane gidiyor. YouTube isaönel birinciliğe mi koşuyor? YouTube isaönel. YouTube İsa Koşuyoruz birinciliğe doğru. Ananı bacını dur. Oğlum en başlardaydık ya. Tamam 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 tamam. Az çok öğrendik bu oyunu. Tamam, oyu gördünüz mü? Ben malım. Ciddi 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 malım. Yani orada niye öyle yaptım ki? Neyse. Geldik yani. Yavaş yavaş. Aferin lan. Aferin şampiyon. Aa, hareket deneyecek. Aa, bak işte. Neyse 8'e kaldık şimdi. Haydi abi. Haydi. Yapmalıyız. Tacımızı alalım. Bak ne güzel. Taç. Taç istiyoruz. Bir taç. 5 taçımız var. 6 yapalım onu. 6 yapalım abi. Şimdi ilk 8'e girmek için galiba gider miyiz bilmiyorum ama gidelim be haydi. Orus. Ya oğlum bu yumruk şeyinden ne anlıyorsunuz ya? Ay orta taşını da. Bekle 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 bekle. Ya bekle bekle, 8 kişi gidecek zaten. Hay amına kodumun oğlu ya. Gidiyor gidiyor millet, baya gidiyor baya gidiyor baya gidiyor millet. Millet baya gidiyor. Millet gitti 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 gitti. Tamam, oy geldik Allah'ıma geldik. İlk bölümlerde buralarda kalmıştım. İlk bölümlerde biraz hani nobluğumuz vardı, geldik. Sonunda geldik burayı. Burayı da geçtik. Abi taç bizim hakkımız. Bak ciddiyim, bizim hakkımız. Bize ver be, bize ver be, hadi be. Ama bizden iyi oynayanlar da var oyunda, onu gördüm yani. Bize vermen lazım oyun, haydi. Amına ya, böyle harita, böyle antin kuntin yerleri nereden buluyorsunuz anlamıyorum ki ya. Bekle bekle. Tamam. Tamam. Bekle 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 bekle. Bekle, sıkıntısız. Ne sıkıntısız amına koyayım, millet gitti ya. Bu genci YT bizi tanıyor mu ne? YT değil amına koyayım.
Abi 4 kişi önümde şu an. Aa gitti adam gitti. Amına kodum. Ne yapıyorsunuz oğlum yani? Roket mi var götünüzde anlamıyorum ki. Yine tacı kaybettik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Orospu çocuğunun sevinciyle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.